Yanımda Filiz Hanım var. Efendim neler neler var burada. Ev yapımı reçeller, ev yapımı nar ekşileri, ev yapımı turşular ve dahasını Filiz Hanım'dan dinleyeceğiz. Ama ondan önce kendisini tanıyalım isterim. Filiz Hanım hoş geldiniz Patron Sensin'e.
Hoş bulduk. Merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Biraz sizi tanıyalım isteriz. Hoş bulduk.
Tabii. 3 çocuğum var. Bir tane torunum var. 10 yıldır bu işin içindeyiz eşimle birlikte.
Allah başlasın.
Elimizden geldiği kadar kaliteli, doğal ürünler yapmaya çalışıyoruz. Amacımız devamlılık, süreklilik ve kaliteden ödün vermeden devamlı bir şekilde üretmek. İnşallah başarıyoruzdur.
İnşallah zaten müşteri memnuniyetinizde başardığınızın kanıtı aslında. Şimdi Filiz Hanım'ın müdavimleri var efendim.
Teşekkür ederim.
Yerli, yabancı, turistler burayı kendilerine adres seçmişler. Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum.
Yabancı olup da Köyceğiz'e yerleşen müşterilerimiz daha sonra yurt dışından gelen arkadaşlarını da müşteri olarak bize getiriyorlar. Onlarla daha sonra sadece müşteri olarak değil, samimi bir dostluğumuz, gerçek bir dostluğumuz oluyor ve o şekilde devam ettiriyoruz onlarla da. Dediğim gibi bizim için gelip geçici değil, süreklilik önemli. Sadece para kazanmak değil, dostluk, insanlık bizim için önemli.
En güzeli ne mutlu size. Şimdi biraz ürün yelpazenizden bahsedelim.
Tabii.
Neler bekliyor bizi burada?
Burada Köyceğiz'in balı çok meşhurdur. Özellikle çam balı, sedir balı, kekik balı, narenciye balı, çiçek balı. Nar ekşisini ben kendim yapıyorum. Tamamen saf nar suyunun 20 saat kaynatılmış halidir. Reçellerimin içerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Bildiğimiz anne, anneanne reçeli.
Ne güzel.
Doğal limon suyu, şeker ve meyvenin kendisi. Meyvelerimizi de özellikle doğal olanlardan, ilaçsız olanlardan çok temiz bir şekilde hazırlayıp müşterilerimize sunuyorum. Zeytinlerimiz var, soğuk sıkım zeytinyağımız var, normal zeytinyağımız var. Yayladan ceviz getirtiyoruz. Gerçekten onlar da çok lezzetli. Yani kısaca kalite bizde.
<laughs> Kalite Filiz Hanım'la efendim. Şimdi reçelleri de saymak lazım. Şimdi ben Filiz Hanım'a yayın öncesi sordum. Kaç çeşidiniz var? Sayıyor, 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 bitmiyor. <laughs> Biraz da onları alalım mı?
Tabii özellikle turunç meşhur olduğu için burada, turunçgiller meşhur olduğu için portakal, mandalina, limon, greyfurt, bergamot, turunç kabuğu, kamkat, incir, Reçelleri özellikle önde.
Hı hı.
Bunun yanında yine karadut, çilek ve yeşil incir reçellerimiz de, acı biber reçelimiz de dahil.
Acı biber reçeli.
Acı biber reçeli hem acı hem tatlı, ikisini aynı anda, inanılmaz bir lezzet acıyı sevenler için.
Ay, ikisi bir arada. Şimdi özellikle acı reçeli tabii ki sormam lazım. Ne yorumlar alıyorsunuz?
Çok beğeniyorlar. Yani zaten onu bilmeden kimse almıyor. Acıyı seven, acıyı ve tatlıyı seven kişiler istiyor.
Hayat gibi acı tatlı reçeller.
Acı tatlı reçeller. <laughs>
Efendim şimdi sevgili izleyicilerimiz bu güzel doğal ürünleri duydular. Tabii ki talepler de olacaktır. Sizleri nasıl bulacağız?
Instagram hesabımızdan lezzetli yudumlar uğrak noktadan ulaşabilirler. Orada telefon numaralarımız var. Google'a Filiz'in meşhur Köyceğiz balı yazınca yine hemen çıkar. Ve ünlü e-ticaret sitelerinde bulabilirler bizi.
Ne güzel. Efendim şimdi Filiz Hanım'ın yeri, Filiz'in meşhur yeri deniliyor. Çünkü Köyceğiz'de en uğrak yer burası. Öyle değil mi? Bu yüzden meşhur olmuş aslında.
Evet. <laughs> Yol kenarındayız. İzmir, Antalya yolu üzerindeyiz.
Hı hı.
Mutlaka bizim önümüzden geçecekler.
Evet.
Bekleriz herkesi.
Görmemeniz imkansız.
Evet.
Eğer tatilciyseniz ve Köyceğiz'den Fethiye arasında gidiyorsanız Filiz Hanım'ı bulacaksınızdır diyoruz. Şimdi ola ki biz beğendik ürünlerinizi, sipariş verdik. Bunlar bize ne kadar sürede ulaşıyor?
Sipariş verdiğiniz gün kargosunu yapıyoruz.
Hı hı.
Sürat kargoyla anlaşmalıyız. En uygun şekilde gönderiyoruz müşterilerimize.
Tamam. Bitirmeden önce tabii ki bir şifa reçetesi almak isteriz sizden.
Tabii ki kendi hazırladığımız özel bir karışımımız var. Sedir balı, propolis, polen ve arı ekmeği.
Hı hı.
Yalnız bunların sedir balının içerisindeki miktarları çok çok fazla. Geri dönüşü çok güzel oldu. Özellikle bu pandemi döneminde alan, memnun kalan arkadaşlarına, akrabalarına tavsiye etti. Gerçekten çok güzel geri dönüşler aldık. Kesinlikle bizim karışımımızı tavsiye ediyorum.
Faydaları neler?
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hücreleri yeniliyor. Kanser hücrelerini öldürüyor. Gerçekten o içerisindeki maddeler. Yani tamamen bir şifa diyebilirim. <laughs>
Efendim Filiz Hanım'ın reçetesini de dinledik. Eminim ki dikkatinizi çekmiştir içerisindeki ürünler. Ne diyoruz? Filiz Hanım'ın reçetesine uyalım diyoruz ve sözlerimizi bu noktada noktalıyoruz artık. Son kez izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim ben. İzmir-Antalya karayolu üzerindeyiz.
Efendim Patron Sensin bir sonraki durakta devam ediyor olacak. Görüşmek üzere.